Evet. Selamun aleyküm arkadaşlar. Hem kanalımıza hem videomuza hem içeriğimize hoş geldiniz.
Yes.
Bu arabanın videosuyla alakalı bayağı bir yorum geldi. Bayağı da izlendi. Piston eritme, enjektör vesaire sorularınız var. Hem sorularınızı cevaplamak istedik hem de Megane'ın içinden geçilmiş tesisatının onarımını yapıyoruz. Gördüğünüz üzere bu tesisatlar arkadaşlar değişebiliyor. Yani her birinden var. Yani kimse boşu boşuna bahane aramasın. Yapılamıyor değil, yapılabiliyor. Bunun yenisini aldığında
Tabii şurada. Jack'ı da burada. Jack'ı yok diyenlere. Şöyle bak. Şöyle takıyoruz. Tık.
şık. <laughs>
Sonra şurada çentiği var. Şunu kaldırıyoruz.
Basıyoruz, çık çıkıyor.
Şık. Bu.
Enjektörünkini aldın mı enjektörünkini?
He? Enjektörünkini aldık bak.
Abi isterseniz her şeyi bulabiliyorsunuz piyasada.
Şu eskisi, şu yenisi. Aynen.
Sadece yapmanız gereken şeyler biraz araştırmanız.
Şimdi bunları alacağız. Böyle tek tek lehimleyeceğiz. Daha önceden bir kere değiştirmişler. Lehim atılmamış. Atılsa daha güzel olur. Çünkü aynen.
Lehim ve makaron sevindirirdi yani.
Aynen öyle. Şimdi bak bir tane örnek hattı yaptım.
Şimdi bir de şunu söyleyelim, yani tesisat yapılır arkadaşlar. <clears throat> Kesilir, kopar. Bunu onarabilirsiniz. Hani şimdi
Abi olur ustalık hala adam orada bir şey sökecektir, eline takılır bir şey olur. Yani bu kimsenin başına gelmedi, herkesin başına geliyor.
kırılar gelebilir yani.
Sadece bunu gerisin geri onarmak var yani.
Peki şimdi şöyle bir şey var abi. Bu araba piston eritti ya.
Evet.
Şimdi mesela diyorlar ki normal benzin enjektörlerimizi, böyle bir yorum okudum.
Hı.
Benzin enjektörlere periyodik bakım yaptırsak mı ne olur?
Periyodik bakım şimdi zaten biz şurayı boşalttık biliyor. Üst tarafı. Yani.
<sighs> Yeni
Şimdi üstte bizim 70-80 metrekare bir boş alanımız var. Şimdi bir cihaz yapacağım. Normal sıfırları var. Ben gördüm yurt dışında filan. Çok para istiyorlar.
o cihazı da çekeriz eğer yapacağız.
He, aynen. Yani bizim sadece nerede o? Dur tesisatını getireyim sana. Rail hattı ile beraber sökülenler için bir ayrı bir basınç hattı, bir de enjektörleri tek tek, yani her bir arabanın markasına uygun soketleri yapıp, yani bunlara kaç volttu ya? 5 volta kadar, aynen 5 ile 9 volta kadar aralıklı şey veriyorsun.
5 volta kalın. Bir de zamanlayıcı koyman lazım.
Aynen altlarda tüpleri var.
Zamanlayıcı pıs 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 pıs.
Aynen.
Hepsi aynı zamanda.
Hepsi aynı zamanda basıyor. Kim mesela o 60 saniye 1 dakika yapıyorlar genelde. 1 dakika içinde kaç cc doldurduğuna bakıyorlar.
Hı hı. Fazla dolduruyorsa zaten meme açık kalıyor. Piston eritir, kesinlikle değişmesi gerekiyor.
Aynen o. Yani şu enjektörlerin çok şeyleri var ya.
Off.
Ben biraz inceledim benzin enjektörlerini. Şunların içinde şurada küçük küçük kılcal kılcal filtreler var mesela.
Evet.
Ben de izledim şeyde mesela biz mi bu benzin enjektörleriyle ilgili hiçbir şey yapmıyoruz ama ben de izledim.
Minnacık filtreleri.
Baktım abi, yani biz video çektiğimiz kadar içerikte takip ediyoruz. Abi bunları mesela altı silindirleri özellikle yurt dışında falan söküyorlar. Bildiğimiz WD-40 var ya abi, kutunun içine doldurup enjektörleri onun içine koyup bir gün bekletiyorlar.
Ne? Hı hı.
Ertesi gün de senin dediğin sistemin aynısını yapıp temizlik yapıyorlar.
Evet.
Öncesi sonrası yapıyorlar.
Yani
Tıkanmış ve açılmış hale ciddi anlamda fark ediyor.
çok fark ediyor yani.
Temizlik de gerekiyor bence benzin enjektöründe.
Evet. Ya şunun şöyle parfüm püskürtür gibi yani toz halinde olması lazım. Böyle basarken hani bozuk tabancalar olur ya, şu balat spreylerinin uçları bir tarafa su fışkırtır, bir tarafa duman. O şekilde olanların hepsi off. Onu söyleyeyim yani.
Temizlik kurtarıyor ama herhalde.
Kurtarıyor. Yani bizdeki en büyük avantajı ne yapacağız biliyor musun?
Yapanı yok ama yani.
Hem benzin hattı hem de buraya temizleyici malzemesini basacağız içine.
Hem temizleyeceğiz, hem kontrol hem temizlik.
Hem temizleyeceğiz hem kontrol edeceğiz. Ondan sonra benzin de koyup bakacağız. İşiyor mu işemiyor mu? Zaten fazla işeyen varsa, memeleri bulunuyorsa memesini. Yoksa enjektörün kendisi değişecek.
Ya bunu yapan yok arkadaşlar. En azından Samsun'da yapan yok. İstanbul'da veya başka bir yerde varsa yorumun altına kendini belirtsin.
Yok. Aynen. Evet.
Benzin enjektörü de temizletecek olan veya kontrol ettirecek olan arkadaş varsa kendine de ulaşabilir. Buradan rahat bir şekilde söyleyebilirim. Tabii ki ben videolarımda ne kadar bunu söylesem de yorum yazan insanları tanıdığımız insanlar olmayabilir arkadaşlar.
Aynen.
Sadece siz de eğer onlara giderseniz bu videonun altına tekrar gelip o kişiyi değerlendirin. Mutlaka değerlendirin yani.
Aynen. Ya şimdi zaten o cihazı yaparsak çok abartılı bir değil.
Göstereceğiz.
Sadece bir işte bir krank okuma sistemi falan yapacağız. Turlu. Onu yapan sırf kendimiz için, bir de etraftaki usta arkadaşlar için. Çünkü herkes şüpheye kalıyor. Ya bu enjektör işiyor mu? Benzinli araba biraz kara duman atıyor. Acaba enjektör mü işiyor? Veya yakıtta kesikliği var diyor.
Yani kontrol etmemiz gerekiyor. Evet.
Fakir karışım diyor. Acaba enjektör mü tıkalı, pis mi? Hep böyle bir soru işaretleri oluyor herkese, bütün ustalarda.
Ya özellikle hani ben bu soruya takıldım gerçekten. Biz de yani normal mazot enjektörünü evet temizletebiliyoruz ama benzin enjektör kontrolünü yaptıramıyor.
Aynen. Yapmıyoruz. Aynen.
Yapmıyor yani.
Abi pistonu görüyor ne hale gelmiş ya.
Yani sonuçta bu da eriyor. Ve özellikle mesela iX35'te hatırlıyor musun?
Aynen.
Ben bir tane sökmüştüm. Benzinli, safi benzin, gaz maz hiçbir şey yok. 85 binde piston eritmişti o da.
He aynen biliyorum. Biliyorum.
Piston mu eritmiş? Yok, sibop eritmiş, sibop eritmişti.
Sıvı eritmiş.
Sibop da eritmişti. Yani o da bana sorarsan enjektörün açık kalmasını.
Aynen. Yapar abi. Nereye zayıf görürse onu eritmeye başlıyor.
Aynen öyle yani. Bu durum hafife alınır bir durum değil.
Evet.
Benzinli arabadan atmosferik bozulmaz diye bir şey yok. Gördünüz dizel nasılsa benzin de böyle. Bakım şart.
Aynen öyle.
Bu aracın tesisatını şu an elden geçiriyor Abdullah Usta. Gayet de güzel olacak ama o benzin enjektörü olayına bir değinelim dedik.
Hı.
En azından sizlere şöyle hem soketleri de gösterelim dedik. Daha birçok soket değişebilir burada. Yani Abdullah Usta gördüğünü yapıyor. Tesisatın son halinin de videosunu mutlaka çekeriz.
Aynen.
Bu şu anki video konumuz tamamen benzin enjektörlerine olsun.
Şekerim. Evet.
Buna ayıralım yani bununla alakalı sizlere bilgi vermiş olalım diyoruz. Var mı bir eklemek istediğim bir şey?
Yok bak abi görüyorsun yani durumu. Yani bu buradan geliyor. Bir de buradan bir daha ek oluyor bak.
Şurada.
Şimdi şöyle bir sorun var. Ben bundan da bahsedeyim. Şimdi bazen böyle kabloları kesiyoruz ya. Özellikle ABS sensörlerinde iletişim kopukluğu kablolarda yaşanıyor, biliyor musun?
Aynen.
Uzun bir kabloyu birden fazla ek yaparsan iletişim bozukluğundan dolayı eksik okuyor.
Eksik kokuyor. Aynen.
ABS kablosu bunu yapabiliyor. Farklı kablolar da bunu yapabiliyor.
Yapabiliyor.
Sonra arıza aramak zorunda kalıyorsun.
Abi şu krank.
Bakıyorsun kabloya elektrik geliyor ama sinyal doğru düzgün gitmiyor.
Ha. Aynen.
Bu bunda da yaşanabilir arkadaşlar.
Abi dakikada 7000 8000 çeviriyor yani bazı motorlar.
Aynen.
Nasıl yetişecek bu? Dakikada 7000 kez okuyacak şu ve 7000 kez iletecek bu sinyali.
Yani bu kablonun hatasız olması gerekiyor arkadaşlar.
Aynen.
Yani elektrik tesisatının hatasız olması gerekiyor. Biz tamam hadi bindik, Bismillahirrahmanirrahim deyip kontağı açtık, marşa bastıktan sonra bir dünya çalışıyor burada.
Yani.
Ve bu dünyayı da idame edebilmek için bütün sistemin kusursuz bir şekilde çalışması gerekiyor arkadaşlar.
Bak şurada örnek bir demet var. Bak bu demeti bitirdim mesela. Bak görüyor musun?
Ha, bak abi yazmışsın ya.
Kökünden geliyor.
Abi yazmışsın, yemin ediyorum abi.
Yani şöyle olacak abi.
Süper olmuş. Eline koluna sağlık ya. Sen çalış, ben video çekeyim. Ne güzel böyle iş.
Ya. <laughs> Yani şu iki demet bitik mesela. Şimdi gelecek buralara doğru gelecek.
Gayet güzel olmuş. Gayet güzel olmuş. Benzin enjektörleri kontrol edilmeli mi?
Edilmeli abi.
Bence de edilmeli abi.
Aynen.
Etmek lazım. Yani bu motoru gördükten sonra etmek lazım.
Vallahi. Abi ben şimdi he?
Kaç binde edilse sence? Kaç binde edilmeli sence?
Abi yani sen kaç binde söktün o X35'i?
Ben 85 binde falan söktüm.
Düşün.
85 binde evet.
Yani abi bunun şeyi yok yani, hele yani karma yakıtlar kullandıkça farklı farklı.
Farklı farklı yakıtlar.
Aynen.
Ya bir tane şey varmış. Katkılı benzin. Yorumlarda bunu da gördüm. Katkılı benzin de buna etki yapabiliyormuş. Farklı etanol. Biz mesela oktanı düşük diyoruz ya şimdi.
Evet.
Mesela 1-2 TCI'lara bugün ne geldi bize? Yazılım atılacak dendi.
Evet.
93 oktana düşürülecek yakıtı olayı. Bu tekleme var ya motorlarda.
Evet.
Şimdi yeni yeni başladı.
Aynen.
93 oktana düşürecek. 97 oktan var.
Ya şimdi millet LPG'li araçta zannediyorlar ki ben benzinde çalıştırmıyorum arabayı, LPG'de çalıştırıyorum. O yüzden benim benzin enjektörlerim yorulmuyor. <laughs>
<laughs>
Niye? Bak. Yani LPG zaten benzin enjektörü tesisatından, bak şu enjektörün tesisatı, şu benzin enjektörünü şuna giriyor. Bu benzin enjektör tesisatından ne geliyor?
Gaz enjektörü.
LPG'nin enjektör tesisatı geliyor.
Aynen. Yani bu demek oluyor ki voltaj arkadaşlar bunlara geliyor.
Yani aynen. Hep geliyor. Bundan okuyor zaten.
Voltaj bunlara hep geliyor. Aç kapası yapılıyor ama sadece
Aynen. Sadece yakıtı kesiyor. Bunun yakıtını veriyor.
olay bu.
Bu.
Yani bu bunda geliyor ama bunun farklı sistemi olanı da var abi.
Aynen.
Yani LPG yani sadece bu sistem olanı değil. Yani enjektör
Komple iptal eden onlar jaklı maklı yapıyor adam. Böyle kesme biç buradan tesisat aldıysa bu bitti abi. Bu benzin enjektörlerine şey geliyor.
elektrik geliyor. Bu geliyor ama bunun bir de gelmeyen versiyonunu da yapanlar var.
Elektrik geliyor. Onlar jaklı maklı yapıyorlar abi.
Ya onu yapan da var.
Onlar ev ayrı çekiyor. Beyinden ayrı çekiyor.
İşte o gerçekten işinin ehli LPG'ciler yani.
Aynen öyle.
Ama onu bulmak lazım. Yani biz LPG kötü demiyoruz. Burada sakın yanlış anlama.
Var yapan var da abi. İşte herkes ucuza kaçtığı için maalesef böyle.
Maliyetler, durumlar böyle oluyor arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bilgilendirici bir video olmuştur. Bundan sonra bakarsın kapıyı yığılıyormuş lan millet.
He?
Ali benzin enjektörlerini bir temizletelim.
He. <laughs> Yok abi, yaparsak zaten o cihaza güzel bir şey yapacağız.
<laughs>
Yani çoğu arabanın marka model araçlarına.
Ben merakla bekliyorum.
VAG grubu kafadan zaten. O standart. <laughs> Onun için ayrı stand koyacağım yani.
Ya şey vardı, tamam, benim bir müşterim vardı. Passat CC'si vardı.
He.
CC'leri biliyorsun, sıkıntılı motorlar var.
Aynen.
160'lıklar.
Hı.
Piston kırıyor falan.
Hı.
O mesela 350 binde daha ne piston kırma ne bir şey. Ama adam 60 binde bir benzin enjektörlerini bize söktürüyor. Özellikle Ankara'ya gönderirdi. Nereye temizletiyor bilmiyorum ama Ankara'ya gidiyordu bu yani.
Aynen.
Temizletiyordu yani. Bu adam 60-70 binde bir bunu yapıyordu ve arabasında hiçbir problem bulamaz.
Hı. O ben
Aldığı benzini var ya, böyle çok titiz bir adam.
aynen.
350 bin arabanın içine bin demezsin, 350 bin 50 binde gibi duruyordu yani.
Ben şaşırdım abi ya. Yani şunun içinde küçücük böyle parmağımın 3, 4, 5'te biri kadar küçük küçük şey filtreler var ya.
Yani ne kadar filtre de olsa biliyorsun yeni arabalarda benzin filtresini de neredeyse ortadan kaldırdılar.
TSI'da yok işte. Passat tarafında.
Depodan süzgeç yapıyorlar yani bu depodan süzgeç iyi bir şey mi?
Aynen.
Dizelde hiç değilse var. Hani enjektör bozulduğunu fazla umursamıyorlar ama benzin bozulduğu zaman da benzin enjektörü çıkartıyor abi ister istemez insana masraf.
Aynen. Aynen. Aynen.
Bunları bilelim arkadaşlar. Biz sırf sadece hani bilgilendirme amaçlı bunları çekiyoruz sizlere. Bunları bilin aracınızı kullanırken. Ona göre bakım yaptırın.
Ya hiçbir şey olmasa bile, arabada hiçbir arıza olmasa bile mesela bunu teste bağladığın zaman şunların bir püskürtme şeylerini görüyorum.
Eğer seviyorsanız aracınızı.
Bir dağıtma olaylarını.
Aynen.
Ya içinden biri bile azıcık şöyle dağınık bozukluk varsa yani sen ilk günkü performansını almayabilirsin o arabada.
Kontrol amaçlı yani. Evet.
Yani eğer o adam gibi hepsi yapıyorsa gerçekten ilk günkü performansı yakalar.
Abi sürekli sıvı geçiyor ya. Yani depo sürekli doluyor, boşalıyor, doluyor, boşalıyor. Mutlaka bir pislik gelir diye tahmin ediyorum yani.
Aynen. Gelir abi, bir şeyler oluyor.
Filtresi olmayanlardan da yeni yeni başladılar, onu da söyleyeyim.
Evet.
Ya bu hibrit mühibrit fark etmiyor abi. Benzin de kullanıyorsan, sıvı yakıt kullanıyorsan arabanda ve bunu çalıştıran bir sistem varsa bunun kontrolünü mutlaka yaptırın. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Video işinize yaradıysa beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kal.